Spor Toto Süper Lig'inde yirmi ikinci hafta bir maç dışında tamamlandı. Alınan sonuçlar şöyle. Akhisar Belediyespor bir, Galatasaray iki, Eskişehirspor sıfır, Kayserispor üç, Beşiktaş bir, Gaziantepspor bir, Medikal Park Antalyaspor sıfır, Kardemir Demirçelik Karabükspor sıfır, Gençler Birliği üç, Mersin İdman Yurdu bir, Bursaspor bir, Sanica Boru Elazığspor sıfır, Orduspor iki, İstanbul Büyükşehir Belediyespor iki ve Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe üç. Haftanın son karşılaşması ise bu akşam oynanacak. Geçen haftayı puan kaybıyla geçiren Kasımpaşa Spor'la geçen haftanın karlı takımlarından Sivasspor arasında saat yirmide Recep Tayyip Erdoğan Stadı'nda oynanacak olan karşılaşmanın hakemi Tolga Özkalfa. Bu arada haftanın en önemli maçında Fenerbahçe deplasmanda karşılaştığı Trabzonspor'u farklı yendi. Sarı lacivertliler Bamba'nın kendi kalesine attığı golle öne geçmesinin ardından Christian'la bir gol daha buldu ve ilk yarıyı iki sıfır önde kapattı. İkinci yarıda Gökhan'la bir gol daha bulan Fenerbahçe maçtan üç sıfır galibiyet ve üç puanla ayrılan taraf oldu. Bu sonuçlardan sonra Galatasaray kırk üç puanla zirvedeki yerini korurken en yakın rakibiyle arasındaki puan farkını altıya çıkardı. Haftayı derbi galibiyetiyle kapatan Fenerbahçe otuz yedi puanla ikinci sıraya yükselirken evinde Gaziantepspor'la berabere kalan Beşiktaş otuz altı puanla üçüncü sıraya indi. Evinde kazanan takımlardan Bursaspor'la haftayı beraberlikle kapatan Medikal Park Antalyaspor otuz dörder puanla zirveyi takip ederken onları otuz iki puanla Eskişehirspor takip ediyor. Bir maç eksik Kasımpaşaspor'un otuz puanı bulunurken onu aynı puanla Gençler Birliği, yirmi dokuzar puanla Kayserispor, bir maç eksik Sivasspor ve Kardemir Demirçelik Karabükspor izliyor. Haftayı yenilgiyle kapatan Trabzonspor yirmi yedi puanla kalırken birbirleriyle berabere kalan Orduspor'la İstanbul Büyükşehir Belediyespor yirmi altışar puanla, yine haftayı beraberlikle kapatan Gaziantepspor ise yirmi beş puanla ard arda sıralanan takımlar oldu. Ligin son üç sırasını ise haftayı mağlubiyetle kapatan takımlar Sanica Boru Elazığspor yirmi bir, Mersin İdman Yurdu yirmi ve Akhisar Belediyespor on dokuz puanla oluşturdu. Öte yandan yirmi üçüncü hafta maçları yirmi iki yirmi beş Şubat tarihleri arasında oynanacak program şöyle. Gaziantepspor Bursaspor, İstanbul Büyükşehir Belediyespor Eskişehirspor, Sanica Boru Elazığspor Medikal Park Antalyaspor, Mersin İdman Yurdu Trabzonspor, Sivasspor Beşiktaş, Kayserispor Gençler Birliği, Fenerbahçe Kasımpaşa, Kardemir Demirçelik Karabükspor, Akhisar Belediyespor ve Galatasaray Orduspor.